Akıllı Tavşan ve Tembel Kurt Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Güzel bir ormanın sakinleri arasında Akıllı Tavşan adında zekası ve cesaretiyle tanınan küçük bir tavşan yaşarmış. Bu ormanda aynı zamanda Tembel Kurt adında hep uyuklayan, yemyeşil çayırlar arasında tembellikle dolaşan bir kurt da varmış. Akıllı tavşan her zaman arkadaşlarına yardım eder, ormanda düzeni sağlamak için elinden geleni yaparmış. Oysa tembel kurt hiçbir zaman hiçbir işi ciddiye almaz, günlerini miskinlikle geçirmekten keyif alırmış. Günlerden bir gün ormanın derinliklerinde geniş bir çayırlıkta tavşan ile tembel kurt karşılaşmış. Tavşan arkadaşlarıyla oynarken çevik adımlarla koşturduğunu görünce çok neşelenmiş. Fakat tembel kurt yine kısır yığınlarda dolanıyormuş ve hiçbir şey yapmaya niyeti yokmuş. Tavşan tembel kurta, "Neden hep tembelsin? Belki sen de biraz oynarsan orman hayatının neşesini ve güzelliğini fark edersin," demiş. Ama tembel kurt dalgın bakışlarla, "Ben çok tembelim, iş yapmaya ne gerek var ki? Hayat rahat geçer, sadece uyumak ve lezzetli yiyeceklerin tadını çıkarmak yeter," diye karşılık vermiş. Bir gün ormanda büyük bir sorun ortaya çıkmış. Ormanın diğer hayvanları yiyecek bulmakta zorluk çekiyormuş. Çünkü kötü bir kış gelmek üzereymiş. Tavşan hemen ormanın her köşesine gidip diğer hayvanlara haber vermiş ve birlikte yiyecek bulmaları için plan yapmış. "Arkadaşlar, hep birlikte çalışırsak kışın zor günlerinde yiyecek bulmakta zorlanmayız. Hepimizin üzerine düşen görevler var," diye seslenmiş. Tavşanın aklı, çalışkanlığı ve yardımlaşma ruhu tüm hayvanların hoşuna gitmiş. Herkes ona yardım etmeye karar vermiş. Kışın gelmeye başlamasıyla ormandaki hayvanlar gün boyunca bir araya gelip yiyecek toplamak için planlar kurmuşlar. Tavşan küçük ama çevik bedenini kullanarak çalılardan meyveler toplamış, yer altındaki kazıntıları bulmuş ve diğer hayvanlara da nasıl yiyecek saklayacaklarını öğretmiş. Herkes çok uğraşmış ama sonunda kışa yetecek kadar yiyecekleri depolamayı başarmışlar. Fakat tembel kurt yine kendi başına tembellik yapmaya devam etmiş. Hiçbir şey toplamamış, sadece uyumayı tercih etmiş. Bir gece soğuk rüzgarlar esmeye başladığında ormanda acil bir durum yaşanmış. Kar taneleri yavaş yavaş düşerken ormanın evinde yaşayan hayvanlar yiyeceklerinin azalmaya başladığını fark etmişler. Bir akşam açlık ve üşümenin etkisiyle tüm hayvanlar birbirine bakarken tembel kurtun bu durumdan hiç nasibini almamış olması dikkat çekmiş. Tavşan tembel kurta yaklaşmış. "Sevgili dostum, bizimle birlikte çalışsaydın şimdi bu zor günleri çok daha kolay atlatabilirdin. Birlikte yardım etmek hepimizin yararına olurdu," demiş. Tembel kurt ise utanç içinde başını öne eğmiş. "Ben aslında yapmam gerekeni yapmadım. Şimdi ne yapabilirim?" diye sormuş.
Akıllı tavşan hemen aklını kullanarak tembel kurta bir fikir sunmuş. "Bak dostum, her zaman geç kalmışsın. Belki hala yardım edebilirsin. Ormanın etrafında kalan bazı meyve ağaçları var. Onlardan düşen meyveleri toplayıp depolamamız bizim için çok değerli olacak. Senin çevikliğine ve enerjine ihtiyacımız var." Tembel kurt, tavşanın bu düşünceli ve yardımsever yaklaşımını görünce içi biraz ısınıvermiş ve "Tamam, deneyeyim. Belki de sıcak bir kalp ile çalışırsam tembelliği geride bırakabilirim" diyerek istekle işe koyulmuş. Ertesi sabah tembel kurt tavşanın liderliğinde ormanın kenarındaki meyve ağaçlarına varmış. Önce kendi kendine tembellik yapmaya alışkanlık ettiğini düşünerek isteksizce hareket etmiş, ancak ormanın diğer hayvanları ona destek olmuş. Küçük küçük sepetlere meyveleri toplarken tembel kurt yavaş yavaş ne kadar önemli bir iş yaptığını anlamaya başlamış. Topladığı her meyveyle ormandaki diğer hayvanlarla dayanışma içinde olmanın, yardımlaşmanın ne kadar güzel ve verimli olduğunu hissetmiş. O günden sonra tembel kurt artık eskisi gibi tembel davranmamaya karar vermiş, enerjisini orman için çalışmaya yönlendirmiş. Kısa süre içinde ormandaki herkes tembel kurtun bu değişimini fark etmiş. Artık o da yiyecek topluyor, sıcak yuvasına gerekli malzemeleri getiriyor ve ormanın canlı, neşeli atmosferine katkıda bulunuyormuş. Tavşan, "Görüyorsunuz, küçük bir değişim bile büyük farklar yaratabilir. Yardımlaşmak, çalışkan olmak ve birbirimize destek olmak hayatımızı güzelleştiriyor" diyerek arkadaşlarına değerli bir ders vermiş. Ormandaki hayvanlar bu güzel işbirliği sayesinde kış mevsimini hiçbir güçlük çekmeden geçirmişler. Kış baharda sona ererken ormandaki tüm hayvanlar birlikte kış uykusundan çıkmış ve bir araya gelerek büyük bir kutlama yapmışlar. Herkes akıllı ve çalışkan tavşanın liderliğine, tembel kurtun ise değişim ve öğrenme çabasına hayran kalmış. O günden sonra tembel kurt da diğer hayvanlarla birlikte ormanda çalışmak ve yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu unutmamış. Her fırsatta diğerlerine yardım etmiş, birlikte çalışmanın neşesini paylaşmış.